Diyoruz ki bilgelik yaşam çilesini yaşam sevincine dönüştürebilme sanatıdır. İşte nasıl dönüştürecek? O arayış, nedir bu yaşamın anlamı noktası? İnsanın varoluş bir yandan onu sordurur, diğer taraftan da hani öğrenci hazırsa öğretmen çıkar gelir hesabı. Kader planında hiçbir şey rastgele değil. Dolayısıyla ilk öğrenilen bu yaşamın rastgele, tesadüfi değil, bir ilahi plan ile yürüdüğünün fark edilişidir. Biz ona yaşam planı ya da kader planı diyoruz. Şimdi ben size bunun şöyle bir tahtada grafiğini çizeceğim. Dünyanın her tarafındaki bilgeliklerde, Doğu bilgeliğinde, kadim bilgeliklerde, Anadolu tasavvuf bilgeliğinde, Batı bilgeliğinde, bilgelikte insanlığın dört bilinç basamağında olduğu ifade edilir. İyi de 7 çakra var, neden 4? İlk 4 çakrayı en alt basamak kabul eder. 5. çakra bilgeliğin başladığı, yaşamın anlamının sorgulandığı aşama bilgelik. İkinci basamakta başlar. 5. çakra, 6. çakra, 7. çakra. Şimdi size bunların karakterini ben burada çizerek izah edeceğim. Arkadaşlar şöyle bir, şunu değil de şöyle bir eksen çizelim. Yükselen farkındalık. Bu da zaman çizgisi olsun. Şimdi insanın yaşamında en alt basamakta, yani sıradan insanlık hali diyoruz ona biz. Alelade bilinç. Bakın 1, 2, 3 çakralar fark etmiyor. 4 bile fark etmiyor. Sıradan insanın yaşamı böyle bir yükselir, bir düşer psikolojisi. Biraz yükselirken tekrar düşer. Dıştaki bir şeylere çok sevinir, sonra üzülür. Böyle geçer bakın. İnişli çıkışlıdır onun psikolojisi. Dıştaki olaylarla iyidir, dıştaki olaylarla perişandır. Hep dış düşünceler ve duygular yönetir onu.